Bölüm on altı. Kervan yola çıktı. Şef Alyon'dan işin aslını öğrenen Domuzkuyruk ne diyeceğini bilemiyor, yer yarılsa da içine girsem diye düşünüyordu. Sabaha kadar talim sahasında kalmış Nafız'ın ise tek düşündüğü dinlenmekti. Bu gereksiz tantana hiç ilgisini çekmiyordu.
Oğlunun iradesi ve dik duruşu, bana çok eskilerden birini hatırlattı o kadar. Büyütülecek bir şey olduğu yok, beni rahat bırak yeter.
Nafız bunları söylese de Alyon gerçekten neler olduğunu biliyordu. Kan vaftizi Nafız'ın soy yeteneğinin ikinci seviyesiydi. Bu teknik uygulandığı kişide rastgele bir yeteneğin uyanmasını sağlamak için kendi kan özünden kullanılmasını gerektiriyordu. Bu durum onların tanışmasını sağlayan bir hediye miydi, yoksa sonlarının başlangıcı mıydı, ikisi de bilemiyordu. Levazım bölümü kabilenin dışına geniş ve derin hendekler açma işini bitirmişti. Domuzkuyruk açılan hendeklerin içine Yüce Dağ'dan gelen ağaçlardan yapılan devasa kazıklar çaktırdı. Ağaçların dallarıyla kapatılan hendekler üstleri toprakla örtüldüğünde sanki hiç var olmamış gibi oldular. Alyon son rötuşları yapılan hendekleri görünce gayet memnun bir şekilde konuştu.
Beklediğimden de iyi olmuş. Sanırım senin hakkında yanlış bir karar vermemişim.
Aldığı övgüyle gururu okşanan Domuzkuyruk, şu sıralar aklını meşgul eden önemli bir soruyu şefe sormanın tam zamanı diye düşündü.
Şef Alyon, tüccar geldikten sonra kabilenin bu toprakları terk edeceğini söylemiştiniz. Bunca hazırlığı hangi amaçla yapıyoruz acaba?
Alyon cevabı vermeden önce gözleriyle ufku taradı. Yılların verdiği birikimi genç öğrencisine aktaran bilge bir yaşlı edasıyla
Hırs ve açgözlülük rüzgarlarının kapına ne getireceğini asla bilemezsin.
dedi. Bu sırada aldığı siparişi tamamlama telaşıyla koşuşturan Dimitri, tüccarlık hayatının en yoğun günlerini yaşıyordu. Kendisini işe o kadar çok kaptırmıştı ki, onu gölgelerden takip eden bir çift gözlü fark edemedi. Çırağı Sasha, başka şehirlerden gelen malların siparişi için posta ofisinin yolunu arşınlarken, iki kişi de gözetim altında yaşadıklarının farkında değillerdi. Şehrin ortasındaki büyük şatonun geniş ve gösterişli salonunda orta yaşlı, pis sakallı bir adam yanında bulunan güzellerle eğleniyordu. Zevkin doruklarına doğru tırmandığı dakikalarda kapı muhafızı birden bağırdı ve bu ses onun bütün keyfini kaçırdı.
Efendim, Ulak önemli bilgiler getirdiğini söylüyor. Huzura çıkmak ister.
Lanet olası embesiller! Size beni rahatsız etmemenizi söylemedim mi?
Efendisinden gelen sözler karşısında korkan muhafız hemen konuşmaya devam etti.
Efendim, önemli takip edilmesini buyurduğunuz konu hakkında olduğunu söylüyorlar.
Keyifle alem yapmaya devam eden adamın tavrı son duyduklarıyla tamamen değişiverdi.
Çabuk içeri gönder. Daha ne kadar bekleyeceksin seni salak?
Sesin sahibi olan kişi, Nikonya ticaret kentinin lordu Godfrey'den başkası değildi. Ork stepleri dağınık bir biçimde kabile hayatı yaşayan canlılardan oluşsa da, dört ana bölgenin üçünde birer tane ticaret şehri bulunmaktaydı. Bu şehirleri bölgede hakim güç olarak bulunan Ork kabilesi değil, ana Ork kabilesi tarafından kabul edilmiş şehir lordları yönetirdi. Kurak çöl bölgesinde bulunan bu şehrin lordu, özellikle dengesiz hareketleri ve acımasız kişiliğiyle tanınıyordu. İçeri giren Ulak, kucağında bir afetle beraber tahtında oturan Godfrey'e haberleri iletmeye başladı.
Lordum, bir süredir takip ettiğimiz tüccar posta ofisinden yeni siparişleri için birkaç mekanik güvercin daha yolladı.
Haberciyi dikkatle dinleyen Godfrey,
Mesajların içeriklerini kayıt altına aldınız mı?
dedi.
Evet efendim. Bu siparişleri oluşturan kalemler de diğer satın aldığı malzemeler gibi kıtada bulunmayan veya özel gereklilikler isteyen parçalar. Siparişin bir kopyasını size takdim etmek isterim.
Godfrey, haberciden rulo halindeki kağıdı alıp okumaya başladıktan sonra eliyle dışarı çık işareti yaptı. İki büklüm şekilde huzuru terk eden habercinin ayak sesleri duyuluyorken, Lord'un sağ kolu Gulak kapıdan içeri girdi.
Hemen kızıl kuyruğu bul ve gerekeni yapmasını söyle.
Lord'un emri karşısında kafasını eğerek selam veren Gulak, bakışlarını etraftaki kızlara çevirdi. Sağ kolunun bakışlarından niyetini anlayan Godfrey sırıtarak konuştu.
Tamam. Ulak'la beraber bunları doğru rahatsız deneylerin için kullanabilirsin.
Nezaketi için Lord'a çok teşekkür ederim.
Taht odasındaki işi biten Gulak, kapıdan çıkarken nöbetçinin kulağına fısıldadı.
İçerideki kızları hemen özel zindanıma götürün. Umarım yolda başlarına bir iş gelmez. Yoksa yeni deneylerimde malzeme olarak sizi kullanmak zorunda kalırım.
Gulak, Lord'un sağ kolu olarak şehri yönetmesinin dışında çılgın ve vahşi deneyler yapan bir bilim adamı olarak tanınıyordu. Lord'a karşı çıkmak isteyen herkesin sonunun Gulak'ın ellerinde acılar içinde ölmek olduğu, şehirde yaşayan bütün insanların zihinlerine kazınmıştı. Nikonya'da hayat akarken siparişlerinin ellerine ulaşmasını bekleyen Dimitri ve çırağı da ucuz bir anda yemek yemekteydiler.
Şu iş bitince artık böyle köhne yerlerde konaklamamıza gerek kalmayacak. Lüks yerlerde yaşayacak paramız olacak bizim de. İçtiği şarabın etkisiyle Sasha'nın dilinin bağı çözülmeye başlıyordu.
Aptal çocuk. İşimizi kimsenin dikkatini çekmeden bitirmemiz lazım. Haydut çetelerinin her yerde ajanları bulunabilir. Ağzından çıkanları kulağın duysun.
Çırağının boşboğazlık yapması Dimitri'yi çok kızdırdı. Dışarıya karşı belli etmemeye özen gösterse de onun da içinde kelebekler uçuşuyordu. Bunun nedeni Minotaur boynuzlarını ve toynaklarını açık arttırma için altın şehire ulaştırabilirse sağlayacağı faydaydı. Yaratığın başına konan ödülü almakla beraber birinci sınıf tüccarlığa yükseleceğini gayet iyi biliyordu. Ticaret yollarını koruyan paralı askerler sayesinde, ticaret yollarını koruyan paralı askerler sayesinde başka kıtalardan sipariş edilen mallar bir sıkıntı olmadan ellerine ulaştı. Belirlenen vaktin yaklaştığını gören Dimitri yükleri vagonlara doldurup dört gün dönümü sürecek yolculuğu için şehrin kapılarından çıkmak üzereydi.
Bugünlerde ork kabileleri çok karışık. İsterseniz bir süre daha şehirde konaklayabilirsiniz.
Şehir vergisini ödemek için durdukları kapıdaki nöbetçi subayının söylediği bu sözleri yakın çevrede senelerdir ticaret yapan Dimitri ilk defa duyuyordu.
Teşekkürler efendim. Dikkatli olmaya çalışacağız.
Kibarca cevap verip kapıdan çıkan tüccarın içine bir kurt düştüğünde yanındaki sarı saçlı gencin kulağına fısıldadı.
Saşa, bütün gözetim cihazlarını aktif et. Sihirli taşları kullanarak en yakın paralı asker karargahına görüntü aktarımını başlat. Sistemi her an savunma moduna girecekmiş gibi hazırla.
Normal zamanlarda en fazla iki adet gözetim cihazını aktifleştiren Dimitri, kabileye kadar olan yolda başına gelebilecek herhangi bir olayın önüne geçmek için bütün önlemleri devreye soktu. Buna rağmen Nikonya'dan kabileye doğru ilerlerken uzak bir tepedeki bazı karartılar onu gözetliyordu. Bu karaltıların içinde uzun boylu bir insan diğerlerine nazaran çok daha fazla dikkat çekiyordu. Kızıl sakalları göbeğine kadar uzanan, kafasındaki saçlar kazınmış bu kişi ağzından salyalar akıtarak konuştu.
Avımız tuzağa çekildi. Mesafenizi koruyun. Varacağı yere kadar kimse bir hareket yapmayacak.
Tüccarın varış noktası olan kabilede de son zamanlarda sadece birkaç kişinin bildiği garip hadiseler olmuştu. Kan vaftizini gerçekleştiren Nafız o günden beri çadırında bilinçsiz bir şekilde yatıyordu. Öteki taraftan yaşadığı dehşet verici olaydan iki gün sonra çadırında uyanan Sangre kendini bambaşka bir varlık olarak hissediyordu.
Üzerindeki şaşkınlığı atmadan talim sahasına doğru yola çıktığında kendisi hakkında birçok şeyin değiştiğini fark etti. Daha önce göremediği kadar uzak mesafeleri rahatlıkla görüyor, yerde sürünen solucanın sesine kadar kabiledeki en ufak fısıltıları bile duyabiliyordu. Rüzgarın teninin üzerinden kayarken aldığı biçimi hissetmesi tüylerini diken diken ediyordu. Talim sahasına varan Sangre'nin gözleri başına gelenlerin nedenini sormak için Nafız'ı aradı. Onu bulamayan Sangre, talimin direkt şef tarafından yaptırıldığını görünce çok şaşırdı. Bir süre bekleyip birlik su molası verince aceleyle yanlarına koştu. Dinlenmek için yere yatan orklar kendilerine doğru gelen kişiyi görünce aceleyle ayağa fırladılar.
Hoş geldin küçük şef.
Duydukları karşısında aptallaşan Sangre heyecanla sordu.
Şef Nafız nerede? Onunla görüşmem gereken bazı şeyler var. Üç gün dönümü önce sizi yardımcı şef yaptıktan sonra kimse onu göremedi efendim.
Orklar çok kısa bir süre eğitim almış olmalarına rağmen disiplin konusunda büyük bir mesafe kat ettiler. Bu hususta Nafız'ın sıra dışı uygulamaları yeni koşullara adapte olmaları için epey katkı sağlamıştı.
Şef muhakkak biliyordur. Gidip kendisine sormam lazım.
Sangre konuşmasını bitirdiği sırada bir el şiddetle omuzuna vurdu.
Sorularını aklında tut. Efendini gördüğünde kendisine sorarsın.
Elin sahibini gören orklar hep bir ağızdan yüksek sesle bağırdılar.
Şef! Bu kadar aylaklık yeter. Herkes bir silah alsın. Hedeflerle çalışacaksınız.
Şeflerinin emrini duyan Sangre'nin de dahil olduğu orklar silahlarını alıp talime geri döndüler.